Çalış Serkan, çalış. O iş bende, o iş bende. Vallahi bravo.
Evet, kanal ekranlarından O İş Bende'den herkese bir kez daha mutlu haftalar diliyorum. Ben Serkan Kızılbayır. Her hafta olduğu gibi bu haftada O İş Bende'de yine sizlerle birlikte olacağız ve bu hafta market sektöründe sizlerle birlikteyiz. Hazırsanız zaman kaybetmeyelim ve O İş Bende diyelim.
O iş bende.
Evet, O İş Bende'de bu hafta Altunbilekler'deyiz ve şirketin ikinci nesil yöneticilerinden Öznur Altunbilek bizlerle birlikte. Öncelikle hem biz hoş geldik hem de siz hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Hoş bulduk. <laughs> İyi, siz nasılsınız?
Çok teşekkürler. Bizi ağırladığınız için öncelikle ekran başındakilerin huzurunda şöyle bir teşekkür edeyim sizlere. Ee, bugün neler yapacağız birazdan konuşacağız ama öncesinde bir dinleyelim neler yapıyorsunuz.
E, firmamız bin dokuz yüz doksan dört yılında Keçiören'de kuruldu. E, otuz yıllık e, perakende deneyimiyle müşterilerine hizmet veriyor. E, tüketicilerimizin ihtiyaçlarını gideriyoruz. Ortalama elli beş bin metre karelik satış alanımız var. iki bin beş yüz çalışan istihdam ediyoruz. Bunların yüzde kırk beşini kadın çalışanlar oluşturuyor. Bunu da burada altını çizmekten ekstradan. <laughs>
Çok önemli bir nokta. O rakamı bir kez daha verelim.
E, Şu anda yüzde kırk beş kadın çalışan oranıyla e, perakende de en çok kadın istihdam eden işletmelerden biriyiz. Aynı zamanda ödüllü firmayız. Bütün üretim süreçlerinden tüketim süreçlerinde perakendeciler önemli bir noktada yer alıyor aslında baktığınızda. Perakendeci ile, tüketici ile ürünü buluşturan son noktayız aslında bizler. Ortalama yedi bin yedi bin beş yüz eski ürünle çalışıyoruz. Hem taze gruplarında hem markalı ürünlerde hem kendi öz markalı ürünlerimizde çeşitli ürünler sunuyoruz tüketicilerimize. E, taze ürün gruplarında meyve, sebze, kasap, şarküteri, unlu mamuller, mağazalarımızda sıcak sıcak ürünleri, ekmekleri pişiriyoruz. E, etlerimiz veteriner e, hekim kontrolünde kendi et entegre tesislerimizde hazırlanıyor. E, onun için e, manav, şu an çekimimizde manavda bu görmüş olduğunuz taze ürünlerin hepsini e, gece e, başlıyoruz sizler için seçmeye taze taze. E, sabahları raflarda yerlerini alıyorlar. E, dolayısıyla bunları, e, bu sorumluluklarımızı yerine getirmek anlamında da ciddi çalışmalarımız var arka planda. E, evet, sabahleyin biz mağazamızı müşteriye açıyoruz ama e, onun arkasında e, ciddi anlamda bir emek var e, ve işini her geçen gün daha iyi yapmaya çalışan, daha iyisi için çabalayan bir ekip var. E, şimdiden hazır burada fırsatını bulmuşken de e, o ekibe buradan selamlarımı gö- yollamak istiyorum, evet.
O zaman o ekibe benim dahil olma zamanım geldi. Öznur Hanım, ben hazırım. Siz hazır mısınız?
Biz de hazırız. O zaman sizi e, mağaza yöneticimize teslim edelim. O iş sizde olsun.
Peki o zaman o iş bende zamanı.
Görevlerini tanıma zamanı. Bakalım bugün Serkan'ı listesinde neler bekliyor?
O iş bende.
O iş bende de birazdan görevleri alacağım. Tabii görevleri almam için de mağaza müdürü Tuğba Hanım'la beraberiz. Tuğba Hanım, öncelikle merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Çok teşekkürler, nasılsınız?
Teşekkür ederim, iyiyim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkürler. Birazdan tabii görevleri alacağım. Ee, birazdan bana vermiş olduğunuz görevler e, sayesinde para kazanacağım. Herhalde neler yapacağım hazır.
Evet, görevleriniz hazır Serkan Bey. Bugün bizimle birliktesiniz. Sizi e, sırayla birimlere vereceğim. Evet. Yapacağınız görevleri bildireceğim. Bunun karşılığında gün sonunda e, size belirlemiş olduğumuz yevmiyeyi vereceğiz size.
Programımızın formatı biliyorsunuz. Normalde burada böyle günlük bir yövmiye yok ama programın formatı gereği bana bir ücret verecekler. O zaman zaman kaybetmeyelim. Yavaş yavaş görevleri kağıda yazalım ve başlayalım.
Tamam, hemen yazıyorum.
Her işin başı temizlik deyip ilk görevimizi Tuğba Hanım not ediyor. Manav reyonunda çalışacağız. Taze taze unlu mamullerin üretiminde yer alacağız. Kasap bölümünde başarılı olmaya çalışacağız ve son olarak ürünleri müşterilerle kasada buluşturacağız.
Evet, o iş bende de temizlikten başlayacağız. Sibel Hanım'la birlikteyiz. Birazdan Sibel Hanım bana cihazın nasıl çalışacağını aktaracak. Ardından da ben temizliğe başlayacağım. Öncelikle merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkürler, ben deyim. Bu makineyle birazdan içeriği ben temizleyeceğim.
Evet.
Kullanımı zor mu?
Yo, çok zor değil aslında. Size göstereceğim detayları. Ben daha kolay olacak. Çalıştıktan sonra zaten anlamayacaksınız nasıl olduğunu.
Genelde öyle oluyor diyorsunuz.
Kesinlikle öyle. Severek yapacaksınız.
Çok güzel. Bu nedir? Birazdan bunu giyeceğim herhalde, değil mi? Evet. Önlüğüm hazır. Birazdan o önlüğü giyeceğim ve Sibel Hanım'ın vermiş olduğu görevi yapmaya başlayacağım. Hazırım ben.
Tamam, ben size göstereyim o zaman nasıl baş çalıştıracağımızı.
Sibel Hanım Serkan'ın ilk defa maruz kaldığı bu büyük makineyi tanıtmaya başladı. Önce hangi düğme açılır, hortum nereden su akıtır, nasıl kullanılır hepsini aktarıyor. Serkan da pür dikkat onu dinliyor. Bakalım sonuç nasıl olacak?
O iş bende.
Serkan Sibel Hanım'ın anlattıklarını harfiyen yerine getirmeye başladı. Ama makinenin gidişinde, duruşunda, dönüşünde bir sıkıntı var gibi. Zorlandığın çok çok uzaklardan belli oluyor.
Serkan Bey sanırım bu makinayla hayatında ilk defa tanışıyor. Ve hani tamam biz de ilk başta biraz zorlandık bu makinayla çalışırken ama Serkan Bey çok daha fazla zorlandı. Ve sanırım o iki ay bile zaman geçse yapamayacak gibi duruyor.
Evet Sibel Hanım, biz de aynı fikirdeyiz sizinle. Bu bölümde makineyle bağ kuramadı Serkan. Ne tarafa gidecek, nasıl gidecek, nasıl silecek pek bir fikri yok. Tam yirmi üç dakika boyunca kullandık. E peki sonuç?
Evet, o iş bende de biraz önce sizler de ekran başında gördüğünüz bu cihazı kullanmaya çalıştım. Temizlik cihazını. Fazla başarılı olduğumu düşünmüyorum ama bilir kişiye sormak gerekiyor. Sibel Hanım, nasıldım?
Aslında çok da başarılı sayılmazsınız. Tamam, bu aleti kullanmak biraz zor ama siz biraz fazla zorlandınız. Her yeri su içerisinde bıraktınız ve suyu makine almadığı zaman çamur oluyor. Ve bu yıkadığınız yeri, e, harcadığınız zamanı hep boşa gideriyor. Ve sizin bunu tamamen hani gerçekten kullanabilmeniz için en az iki ay kadar bir süreye ihtiyacınız var. Ondan sonra daha iyi olabileceği ihtimal üzerinde duruyorum.
Sibel Hanım diyor ki siz bugün bize yardıma değil, tam e, aksine işimizi zorlamaya geldiniz diyor. E, çok teşekkür ediyorum. Moral bozukluğuyla bu görevi bırakıyorum. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz yardımlarınız için.
Evet. O iş bende de Bayan Baylar, şimdi diğer tarafa geçiyoruz. Manav zamanı.
Temizlik bölümünde boynumuz bükük kaldı Serkan. Hadi bakalım, yeni görevin manav reyonunda taptaze meyveler, sebzeler seni bekliyor.
Evet, o iş bende de şimdi manav bölümündeyiz ve Mevlüt Bey bana yardımcı olacak. Birazdan neler yapacağız o aktaracak, ardından da ben o iş bende zamanı diyeceğim. Mevlüt Bey merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler de iyisiniz.
Çok teşekkürler. Bugün ne yapacağız, neler yapacağız? Söz sizde.
Bugün manav bölümümüzde bütün tazeliğimizi korumak için elimizden gelen her şeyi yapacağız.
Siz genelde ne yapıyorsunuz? Şimdi biz müşteri olarak genelde manav bölümüne geliyoruz. Alışverişimizi yapıyoruz, size veriyoruz. Siz tartıyorsunuz, gönderiyorsunuz. Onun haricinde tabii ki arka planda başka işler de oluyor.
Tabii ki öncelikle ürün bulunurluğu çok önemli bizim için. Ondan sonra ürün tazeliği, ürünlerin devir daimini yapıyoruz. Ve her zaman tezgahlarımızı dolu tutuyoruz. Tazeliğimizi koruyoruz ve müşterilerimize her zaman en iyisini sunmaya çalışıyoruz.
Genelde ben mesela anlamadığım ürünler olduğu zaman e, manav bölümündeki, manav reyonundaki kişiden yardım isterim. Böyle hani derim ki ya şundan verir misiniz diye. E, siz hepsini anlıyorsunuz sonuçta. Evet. Bu tür sorular geliyor mu ya da şu ana kadar gelen ilginç sorular oldu mu?
Tabii ki menşei belli olmayan ürün satmıyoruz.
Evet.
Genelde ürünlerimiz Antalya bölgesinden, Akdeniz bölgesinden geliyor. Müşterilerimize bu şekilde anlatıyoruz. Taze taze sunuyoruz.
Evet. O zaman zaman kaybetmeyelim. O iş bende diyelim. Siz bana işi gösterin, ardından da başlayalım.
O iş sizde.
Peki o zaman o iş bende zamanı.
O iş bende.
Mevlüt Bey müşterilerden gelebilecek herhangi bir soru için meyve ve sebzeler hakkında Serkan'ı bilgilendiriyor. Hangi domatesle yemek yapılır? Eriklerin geliş yeri neresidir? Hangi meyvelerin Ramazan ayında kompostosu güzel olur ya da çilekler hormonlu mudur? Tabii ki hayır. Mevlüt Bey'in de bize aktardığı bilgiye dayanarak söylüyorum sevgili izleyenler. Çilekler hormon tutmaz.
Evet, o iş bende de görmüş olduğunuz gibi Mevlüt Bey neredeyse bütün meyveleri sebzeleri aktardı bize. Ama benim en çok merak ettiğim tabii ki kavun. Kavun alırken genelde insanlar işte şu ses çıkacak, böyle olacak, şu olur, bu olur diye böyle sürekli bir şeyler söylerler. Peki gerçekten iyi kavun nasıl anlaşılıyor?
İlk etapta kavunun ağırlığına bakarız. Ağır kavun her zaman iyi olur, lezzetli olur. Ve arka tarafının yumuşaklığına bakarız, kök tarafının. Orası yumuşaksa daha lezzetli olur. Ve diğer bir şey de koklama sanatıdır. Kokladığımızda da yine kavun çok hoş bir aroma veriyorsa o kavun çok lezzetlidir.
Ben bir hemen şöyle bakayım bir. Ben inanın bunu elime aldığımda sadece ağırlığını hissedebiliyorum. Sonrası herhalde biraz zaman e, gerekiyor bunu anlamam için, değil mi?
Evet, koklayabilirsiniz, ondan da anlayabilirsiniz.
Evet, kokusu gerçekten de güzel. Şimdi bu kadar şeyi gördük. Kavunun nasıl iyi olduğunu da anladık. Önemli olan bir nokta var. Müşteriler getiriyor bunları ve bunları tartması gerekiyor birilerinin. O da herhalde bizim görevimiz.
Evet, buyurun oraya gidelim.
Hadi bakalım, o iş bende de şimdi tartma zamanı.
Mevlüt Bey'in anlattıklarını dikkatle dinliyoruz ve bakalım bu görevde başımıza neler gelecek. Müşterilere verilen bir diğer hizmette aldıkları ürünleri tartmak tabii ki. Her bir ürünün farklı bir kodu var Serkan. Eğer ezberin kuvvetliyse bizce yapabilirsin.
Serkan görevini en iyi şekilde yerine getirdi. Müşterilerle ilişkisi çok iyi.
Mevlüt Bey daha işi tamamlamadan senden baya baya memnun kaldı.
Evet, o iş bende de manav bölümü de artık sona erdi diyebiliriz. Mevlüt Bey'e soracağım. Bugün nasıldım, başarılı mıydım, değil miydim kendisine öğreneceğiz. Nasıldım bugün? Bayağı da yoruldum yani.
Bu kadarını beklemiyordum. Gerçekten çok güzeldi. Bizimle birlikte çalışabilirsiniz.
İş teklifini aldım aslına bakarsanız. İlk defa bir işte gerçekten böyle bir e, teklif alıyorum. Manav bölümünde başarılıydım, yani paramı kazanacağım.
Çok iyiydi, mükemmeldi.
Bugün bana çok yardımcı oldunuz. Çok teşekkür ediyorum size.
Rica ederim.
İlk artımızı aldık. Omuzlarımızı dikleştirdik ve yeni bölümdeyiz.
Evet, o iş bende de şimdi sırada tabii ki unlu mamuller bölümü var. Birazdan görevimi alacağım ama göreve gelmeden önce sevgili Selçuk'la birazcık sohbet edeceğiz. Selçuk, bu bölümde neler oluyor?
Ee, pidelerimizi çıkartıyoruz akşam üzeri. Gayet güzel bir şekilde sıcak sıcak. Ee, onun öncesinde ekmeklerimiz, poğaçalarımız, böreklerimiz, her şeyi üretimi burada yapılıyor. Pide hamurlarımız geliyor imalatımızdan. Ee, burada hepsi mayalandıktan sonra pidelerimizi akşam akşam yoğun saatinde çıkartıyoruz.
Şimdi tabii pideler, poğaçalar, şunlar bunlar, ekran başındakiler şu anda eminim ki görüyordur. Birçok çeşit var burada. O çeşitleri birazdan tabii reyonda göreceğiz ama öncesinde ben sormak istiyorum. Bir pideyi yaparken, mesela evde yapmayı düşünenler varsa, bir pideyi yaparken önemli olan kıvam ya da bir formül var mı acaba?
Ee, pidenin en önemli kıvamı yumuşak olması. Ee, onun haricinde hani içeriği fazla çok bir şey yok. Su ve un. Mayasında hani e, yapabilecekleri zamana göre kendileri ayarlayabilirler.
O zaman zaman kaybetmeyelim. Sen bana pide ya da ekmek nasıl yapılıyor bir göster bakalım. Ardından da ben deneyeyim, o iş bende yapalım, oldu mu?
Olur.
Selçuk Usta'nın tarifiyle Serkan da Ramazan pidelerinde görevinin başında artık. Taze taze hazırlayıp hemen yerini alacak olan pideler için kolları sıvıyoruz. Önce hamurlar dolaptan alınıyor, üzerine yumurtası sürülüyor, susamı da eklendikten sonra doğru fırına.
O iş bende.
Fırına konulan pidelerin pişme süresini bekledikten sonra Serkan artık onları alabilirsin. Ve tabii ki çıkardıktan sonra yerine yerlerini yerleştirmek lazım. Ve görev fırın bölümünde tamam. İşte şimdi o taze ürünleri müşterilerle buluşturma zamanı. Hem dikkatli, hem güler yüzlü, hem de hijyenik olmak gerekiyor. Tek tek bütün basamakları tamamladık.
Serkan Bey'le çalışmalarımız gayet iyi geçti. Söylediklerimi gayet güzel bir şekilde yerine getirdi. Şimdi satışta müşterilerimizle de iletişimi gayet güzel.
Selçuk Usta da şu ana kadar oldukça memnun kaldı. Müşteriler de öyle görünüyor. Herkesin yüzünde o güzel gülümsemeyi görüyoruz biz de. Tebrikler.
Evet, o iş bende de unlu mamuller bölümü de bitti. Ben de bittim. Burası çok sıcak. Özellikle bu yaz aylarında çok zor, onu söyleyeyim. Unlu mamuller bölümünde çalışan tüm çalışanlara kolaylıklar diliyorum. Selçuk, nasıldı? Başarılı mıydım?
Serkan, gerçekten gayet başarılıydın. E, pideyi çıkartırken özellikle hiç beklemiyordum. Şaşırttın gerçekten.
Performans iyiydi yani. Pideyi güzel çıkardım. Peki diğer kısım nasıldı?
Müşterilerle iletişimin de gayet güzeldi. E, yaklaşımın, güler yüzlülüğün gayet iyiydi.
O zaman geçer bir not aldım.
Tabii ki.
Peki, çok teşekkür ediyorum sana.
Ben teşekkür ederim.
Evet, o iş bende tüm hızıyla devam ediyor. Yavaş yavaş final yapacağız. Finale gelmeden önce şu anda et reyonundayız ve Caner Bey'le birlikteyiz. Öncelikle kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkürler. İyiyim valla. Çalışıyoruz. Yoğun bir günüz.
Çok güzel. Biz birazdan tabii e, programın finalini yapacağız ama finale gelmeden önce önce bir tabii ki et reyonuna uğramak gerekiyor dedik. Hemen sormak istiyorum, etin iyisini nasıl anlıyoruz?
Valla etin iyisini e, ustasından aldığın zaman o iyisini vermek zorundadır. Ben de etin iyisi işte antrikotum var, kontrfilem var, e, dana lopet dediğim var, kıymalıklarım var. E, kısım kısım değişiyor efendim.
Peki genelde en çok hangi et tercih ediliyor?
Valla genelde sırt eti tabir ettiğimiz, antrikot dediğimiz et e, çok yoğunlukla gidiyor. Bunu kavurma sote olarak müşteriye e, yani en yumuşak et. Onun peşine kıymalık rulo tabir ettiğimiz orta yağlı kıymamız çok gidiyor. E sotenimiz bu şimdi Ramazan dolayısıyla daha yoğun talep var. Yani orantılı bir şekilde gidiyor. Kuzu zaten kuzu kuşbaşı, kuzu kavurma, pirzola bunlar zaten yok elimizde, yok satıyoruz. E, her şey güzel, satışlar güzel <laughs> vallahi.
Çok güzel, ne kadar güzel. Şimdi işi bana öğreteceksiniz. Birazdan işi öğreneceğim ve tabii ki ardından da o iş bende yapacağız. Yani müşterilerle ben ilgileneceğim. Hazırsak başlayalım.
Tabii hazırız, buyurun.
Peki o zaman o iş bende zamanı.
Caner Bey'den detayları almaya başladık. Etler kesilecek, paketlenecek, tartılacak ve tabii ki müşteriyle buluşturulacak. Yanında da bir tutam gülümseme. İşi öğrendik. Artık görev zamanı.
O iş bende.
Serkan önce etlere alışmaya çalışıyor. Onlarla daha yakından tanıştıysan başlayabiliriz.
Serkan işinde başarılıydı. Verdiğim işi, görevi gayet yerine getirdi. Müşteriye yardımcı oldu. Bifteği yaptı, kuşbaşıyı doğradı. Gayet e, olumlu. E, çok beğendim.
Caner Bey de senden bayağı memnun kaldı Serkan. Etlerle aranı iyi tutman işe yaradı bizce.
Evet, o iş bende de artık yavaş yavaş finale doğru yaklaşıyoruz. Kasap reyonunu da bitiriyoruz. Tabii finalde soracağız Caner Bey'e nasıldık diye. Nasıldık?
Süperdin, beni şaşırttın, çok iyiydin. E, bütün görevler yerine getirdin, yaptın. Müşteri memnuniyeti vallahi çok beğendik.
Güler yüzün falan iyi değil mi?
Süper, süper.
Et kesebildin mi?
Benden daha iyi kestin.
<laughs> Estağfurullah. Çok teşekkür ediyorum. Bu işi de öğrendik bir şekilde.
Aynen, aynen.
Peki, çok sağ olun.
Çok teşekkür ederim, sağ olun. Elinize
O iş bende de kasap bölümü de bitti. Artık final zamanı. Finalde de tabii ki kasa bölümüne geçeceğiz. Ardından da gideceğiz yavaş yavaş. Şimdi kasaya geçiyorum.
Ve son bölüm kasadayız.
Evet, o iş bende de son bölüme geçeceğiz. Son bölümden sonra da final yapacağız ve tabii ki Hatice Hanım'la birlikteyiz. Kasa bölümündeyiz. Ben çok merak ederim genelde ama biraz önce röportaj arasında sordum nasıl, zor mudur değil midir? Anlaşılan hızlı geçeceğiz bu bölümü. Hatice Hanım merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkürler. Neler yapacağız? Kaç yıldır siz bu sektör içerisindesiniz? Birazcık şöyle bir detay alayım önce.
Dört buçuk yıldır bu sektör içerisindeyim.
E, kasa bölümü bayağı teknik bir bölüm ve detaylı bir bölüm. Ürün geçme, para alma, para üstü verme, dikkat isteyen bir iş. Evet. Teferruatı zaten ilerleyen bölümlerde göreceklerdir.
Evet, yani benim bugün yapacağım şey e, ürünleri okutacağım. Hatice Hanım'ın söylemiş olduğu gibi aynı zamanda para üstü vereceğim. Bu şekilde müşterileri uğurlayacağız. Anladım, doğru herhalde.
Evet, doğrudur.
Zaman kaybetmeyelim, başlayalım o zaman.
Tabii ki hemen.
Peki o zaman o iş bende şimdi kasa bölümünde.
O iş bende.
Serkan Bey ürünleri gayet başarılı geçiyor. Para üstü alması gayet iyi. Matematiksel kavramı çok iyi olduğundan hala ürünlere geçmeye devam ediyor.
Müşterilerle ilgilendik, reyonlarda satışları yaptık. Şimdi ise müşterileri güzel bir şekilde uğurlama zamanı.
Evet, o iş bende de son görevi galiba başarıyla bitireceğim. Çünkü ben açıkçası kendim çok severek yaptığım bir işi. Hatice Hanım'a soracağız, işi bilen o. Nasıldın bugün?
Gayet başarılıydınız. Matematiksel kavramınız da çok iyi. Bu işi yapabilirsiniz yani.
O iş bende de nihayet net bir başarı daha duydum diyebiliriz. Hatice Hanım, çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Peki finale gidiyoruz şimdi. Evet, o iş bende de artık final zamanı, programın sonuna geldik. Öncelikle çok teşekkür etmek istiyorum Tuba Hanım, bizi çok güzel ağırladığınız için.
Rica ederim. Ayağınıza sağlık.
Çok mersi. Şimdi finalde soracağım tabii ki Tuba Hanım'a. Diyeceğim ki nasıldım, iyi miydim, kötü müydüm?
Evet Serkan Bey, günümüzün sonuna geldik. Biz e, birim uzmanlarımızla toplantımızı yaptık. E, bir temizlik reyonumuzda başarısız çıktık. Diğer manav reyonumuzda gayet başarılıydık. E, kasap reyonunda başarılıydık. Unlu mamullerimizde gayet iyiydik. Ve kasa reyonunda süperdik diyebilirim. Ve birim başına sizlere elli T L veriyoruz. Sadece temizlik reyonunda elli T L'nizi alıyorum ve iki yüz liranızı size teslim edeceğim.
Siz elli T L'nizi alın isterseniz. Geriye kalan parayı ben şöyle çok güzel bir şekilde, yani ekranda da şu anda görüyorlar, iki yüz T L ile birlikte yavaş yavaş marketten ayrılayım. Bir kez daha teşekkür ediyoruz. Çok keyifli bir program oldu. Çok yorulduk yine her zaman gibi ama tabii ki buna değdi. Bir kez daha teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık. Her zaman bekleriz.
Çok teşekkürler. Evet, o iş bende de artık final zamanı. Bu haftalık bizden bu kadar. Haftaya bakalım hangi mesleği sizler için deneyeceğiz. Haftaya tekrar görüşünceye dek hoşçakalın demeden önce bir hatırlatma yapmak istiyorum. Bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz. O iş bende T V hesapları sizleri bekliyor. Haftaya görüşünceye dek hoşçakalın.
Süper.
Çalış Serkan, çalış. O iş bende, o iş bende. Vallahi bravo.